Sevgili öğrenciler, ben Profesör Doktor Halil Ardahan. Pek çok bölünebilme kuralı yerine kendi keşfettiğim kalana bağlı bölünebilme algoritmasını tek kural ve en hızlı yol olarak bu dersimizde göstermeye çalışacağım ve konuyu hayata, insana fayda verecek realistik bir eğitim tarzında anlatmaya çalışacağım. Haydi başlayalım. Evet, yeni yaklaşımlar yeni fikirlerle ortaya çıkıyor. Bir A tam sayısının kendisinden küçük bir T tam sayısına bölümü demek, sayının içerisinde T'li T tane deste veya T tane gruplardan kaç tane olduğunu ve bölen T sayısından daha küçük kaç tane nesne kaldığını belirlemek demektir. Mesela yedi yüz seksen dokuz sayısını yediye bölmeyi sorgulayalım. Bakın yedi bölen, bu da bölünen ve kalan beş. Bunlar ne anlama geliyor acaba? Sayıyı nasıl anlayacağız? Sayma ne anlama geliyor? Bakınız yediye bölmek demek yedilik tabanda sayma ile yakından ilgilidir. Bakın burada efendim yedilik sayma sisteminde beş tane birlik kalıyor. Yedilik gruplardan kalan yok. Efendim yedi yedilik gruplardan iki tane var. yedi yedi yedilik gruplardan tekrar iki tane var. Demek ki saymayı anlamadan sayı kavramını insanoğlu zaten bulamamıştı. Dolayısıyla biz de sayıyı anlamlı hale getirebilmek için sayma olayını çok iyi anlamamız lazım. Kalan ne anlama geliyor? Saymada birler basamağı ne anlama geliyor? Bir sayıyı nasıl ifade ederiz? Bakın bir sayıyı matematik diliyle bu şekilde çok üst düzeyde ifade edebiliriz bu yaklaşımla. Daha iyi anlamanız için bakın bir tanım, tanım geliştirmek istiyorum. Bakın N sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi vesaire olmak üzere. Bakın bir kalan diye bir kısım var. Kalan. Bir de diğer e, yedilik diyelim veya onluk destelerle oluşturulan sayma sistemi var bakın. İşte bu yedilik gruplarla saymada, onluk gruplarla saymada kalanın dışındaki mesela yedilikler yedi yedi yedilikler yedi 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 yedilikler şeklindeki grup saymalarındaki bu grupların kaçar tane olduğunu belirten işaretlere, sembollere rakam diyoruz. Evet, kalan kısmına ise bu desteler oluşmadığı zaman destelerden daha az sayıda kalan miktarı anlatan Efendim işaretlere de efendim yine rakam diyoruz. Fakat bu birler basamağı kavramını oluşturuyor. Bir sayının bölenden kalan kısmına o sayının birler basamağı denir. Bütün sayma sistemlerinde geçerlidir. Evet, şimdi onluk sistemle e, yediye böldüğümüzde yedilik sistem, üçe böldüğümüzde üçlük sistem, on bire böldüğümüzde on birlik sistem, on üçe böldüğümüzde on üçlük sistemi ilişkilendirmemiz lazım ki anlamlı öğrenme yapabilelim. Bize onluk sistemi öğrettiler. Onluk sistemi öğretirken diğer yedilik sistem gibi sistemleri de öğretselerdi beynimiz aynı anda işlemleri yapabilecekti. Şu anda sıkıntıyı gidermek için bu ilişkilendirmeyi anlamanızı istiyorum. Bakınız örnek bir sekiz yüz yetmiş, sekiz yüz doksan altıyı yediye bölüyoruz bakın. Onluk sistemde sekiz dediğiniz yedilik sistemde sekiz diye bir rakam yok bakın. Bir anlamına geliyor. Kalana bağlı yorumladığımız zaman dokuz diye bir efendim rakam yok yedilik sistemde. iki. yediden daha küçük olan dokuz yerine iki denk geliyor. Yedilik sistemde altı var bakın, korunmuş oluyor. Böylece yeni bir yaklaşım, yeni bir tanım ve ilişkilendirmeyle bakınız sayıyı yazdığımız zaman daha bölme falan yapmadan bakın yüz yirmi altı bakın. Yine yedilik sistemde bakın yüz ikiye karşı geliyor. Bakın yüz ikiye karşı geliyor. Çünkü on üç, üç tane üçün dokuz, yediye bölümünden iki kalıyor bakın. yirmi altıya. Evet, iki tane yediden on dört, altı daha yirmi. Bakın altıya karşılık geliyor. altı ise yedilik tabanda sistemde zaten rakamdır. Dolayısıyla bakın bunları topladığımız zaman sıfır çıkıyor. Demek ki yedinin katıdır. O halde bölünür. Demek ki klasik bölme yoluyla olayları anladığımızı, bir şey yaptığımızı düşünüyoruz. Hayır. Anlamadan mekanik işlem yaptığımızı söylemek istiyorum. Şimdi bakın sekiz yüz yetmiş dokuzu on dörde bölelim ki bu konuştuklarımızı anlayalım. Bakın. Birler basamağına bakın bunun. Bakın altı tane on dörtlük grup var. dört tane on dört on dörtlük grup var. Ve kalan on birdir. Bakın on dörtlük sistemde on bir rakamdır. Onluk sistemde on bir sayıdır. Rakam değildir, sayıdır. Dolayısıyla şimdi ilişkilendirerek anlayabiliyoruz.
Evet. Dolayısıyla bu denklikleri anlamadan bölenin ne anlama geldiğini, sayının, saymanın ne anlama geldiğini, bütün bu kavramları bir araya getirmeden bir şey öğrettiğimizi düşünüyorsak, bu söylediklerim, bu yaptıklarım bunun gerçekleşmeyeceğini anlatmış oluyor. Bakın şimdi hızlanabiliriz bu kavramları elde edebildiysek, bu ilişkilendirmeyi biraz anlayabildiysek. Evet, iki bin sekiz yüz doksan yedi kalem düzinelere ayrılarak otomatik paketleniyor. Bu sayma işleminde kullanılan sayının birler basamağı nedir? Bakın. Demek ki bu miktarı, bu nesne miktarını on ikilik düzine dediğine göre on ikilik sistemde saymam gerekiyor. Bakın demek ki on ikiye bölerek sayma yapıyor. on ikilik gruplarla saymaya yapıyor. Bakın. Evet bakın bu sayıyı on ikilik gruplarla yazdığımız zaman bakın kalan beş oluyor. Yani bir tane on ikilik deste var. Bu sistemde on iki deste oluyor. Onluk deste gibi onun yerine geçiyor. sekiz tane on iki on ikilik grup var. Bir tane de on iki on iki on ikilik grup var. Bu şekilde okuyup sayıp insanlara öğretmemiz gerekiyor. Çünkü bunların okunması bu şekildedir. Sayma bu şekildedir. Evet. Tek düze sadece onluk sistemde öğretildiği zaman bunları anlama e, imkanı yok. Veya anladığınızın bir faydası yok size. Çünkü aklı kullanmayı engelliyor tek düze bir öğretim. Evet, burada nasıl okunduğunu, sayıldığını on iki sistemde görmüş oluyorsunuz. Realistik, gerçekçi hayat problemleri bakın bunlar. Evet. Şimdi her biri üzerinde yazılan miktar bakın burada belli kutucuklarda. Bunlardan kaçar tane kullanırsak acaba bin iki yüz otuz beş tane boncuktan açıkta kalan olmaz. Bakın o zaman sayıları, saymayı, gruplamayı, bölmeyi, kalanı anlayabiliyoruz. Bakın bunları böyle öğrettiğimiz zaman ki hiçbir kaynakta böyle bir e, ilişkilendirme, böyle bir anlamlandırma yok. İşte o zaman çocuklar bir şey öğrenemiyor, anlayamıyor. Çünkü biz ne verirsek onu alıyorlar yani haklı olarak. Düşünmeyi de öğretmediğimiz zaman acı sonuçlar çıkıyor. Evet, şimdi bakın çözüme bakalım. Bakar mısınız bakın. Bakın bu sayıya bakarken derhal şunları anlamış olmamız lazımdı bakın ama anlamıyoruz bakın yeniden uğraşıyoruz anlatabilmek için bakın.
Bakın on üzeri üç tane boncuk buraya giriyor. Yani bin tane boncuk. Bakın yüzlüklerden iki tane bakın. iki yüz. Yüzlük kutulardan iki tane bakın olduğunu söylüyor. Onluk kutulardan üç tane olduğunu söylüyor. Efendim bu onluk sistemde sayılmış günlük. Her zaman okuyup yazdığımız bir sayı bakın. beş tane birlik var. Ona böldüğünüzde beş kalır demek. Onluk deste oluşturmayan sayıyı veriyor. Fakat bin iki yüz otuz beşe baktığımızda böyle anlayan bir insanımız var mı acaba? Demek ki öğretim, rehberlik yapma, öğretmenlik, bilimsel koçluk filan dediğimiz şeyler çok çileyle elde edilecek şeylerdir ve öğretmen eğitimi doğru olmadığı zaman sıkıntılı olur. Herkes için sıkıntı ortaya çıkar. Evet bakın basamakları topladığınız zaman, basamaklardaki rakamları topladığınız zaman bakın kutu sayısını veriyor. on bir tane kutuya ihtiyacımız var. Bu kadar boncuğu kutulara koyup da efendim satışa çıkarabilmek için. Evet, realistik, gerçekçi eğitim bu. Şimdi bakın dokuz bin sekiz yüz on yedi ton buğday. Evet, burada açık olarak verdim. Saymayı insanlara anlatalım. Çünkü sayma olmadan sayıyı, sayıları anlamadan böleni, kalanı, bölünmeyi filan öğretmiş olmayız. Tamamen mekanik, ezberci bir sistem yerine tamamen akıl yoluyla anlama, derinlemesine anlama, ilişkilendirme ve keşfederek öğrenme. Teknoloji, materyal, her şey bunun içindir. Öğretmen de bunun içindir. Buna yardımcı olmak içindir bakın. Evet, dokuz bin sekiz yüz on yedi ton buğday bakın on üzeri üç tonluk, on üzeri iki tonluk, on üzeri bir, on, on tonluk silolara konuyor. Evet, R tane de kalıyor bakın. Kaç tane kalıyor? Bunu okur okumaz biliyoruz. yedi tane kalıyor. yedi ton kalıyor yani. Dolayısıyla sorduğumuz soruya bakalım bakın. Ee, onun karesi yani yüz tonluk kaç silo doldurulmuştur? Bakın yüz tonluk kaç silo doldurulmuş acaba? Evet, sekiz yüz olduğuna göre sekiz tane silo doldurulmuş tabi. Fakat bu sayıya bakar bakmaz böyle bir anlam vermiyor insanımız. Verecek durumu yok. Böyle bir eğitim, böyle bir anlayış, böyle bir teknoloji, teknoloji çare demek yok. Evet, e, çok büyük Emek ve çok büyük sıkıntıyla bunları düşünüp ürettiğimi bilmenizi isterim. Şimdi bakın, örnek beşte satılan buğday kaç tondur acaba? Neden? Çünkü kalan, depoya konmayan satılıyordu. Satılan ne olabilir burada? Kalan oluyor bakın, kalan. Bakın kalan oluyor bakın. Ama sayıya baktığımızda bu yedi rakamının silolardan artan, kalan, satılan buğday olduğunu kimse söylemiyor, söyleyemiyor. Çünkü öğretim böyle bir kılavuzlamayı yapmıyor. Öğretim eğitim için olmuyor. Bilgileri ezberletmek için oluyor. Evet, e, silo dışı kalan yedi ton. Evet, bunu görmüş oluyorsunuz. Dolayısıyla bakın başka bir realistik, gerçekçi şeye bakalım. dokuz bin yedi yüz doksan sekiz tane nesne şu şekilde bakın sayılıyor. Sayma, sayma, sayma öğrenilmeden sayı kavramı öğretilemez. Bakın on üçlük destelerle sayıldığını görüyoruz bu yapıdan. Kalanın ne on üçlük destelerden kalanın, artanın ne olduğunu görüyoruz. Bakın okur okumaz. Bilinçlendik artık. Sayıları anlamlı tanıyabiliyoruz, okuyabiliyoruz. Matematik okur yazarlığımız anlamayla gelişiyor. Evet, şimdi bakın bu sayıdaki kalanla bölenin, bölen nedir? Bölen taban bakın. on üç ile sekizin toplamı bakın. Dolayısıyla bölenle kalanın toplamı nedir diye sorduğumuz zaman bu sayıya bakar bakmaz söyleyecek insanlara ihtiyaç var. Yani on üçlük sistemde. O zaman anlamış oluyoruz. Evet, yine realistik üretilen en tane kalem, bu sefer miktar belli değil. Bakın en tane kalem bu şekilde gruplara ayrılarak sayılıyor. Toplamdaki kalemler kaç tane onluk desteğe bölünmüş? Safi onluk desteği dikkate alarak sayıyı nasıl yorumlayacağız? Bakın. Kalanı, bölüneni, bölünmeyeni nasıl anlayacağız? Bunları nasıl ilişkilendireceğiz? Evet, matematik yapmak, anlamlı öğrenmek gerekiyor. İlişkilendirip bilgiyi keşfetmek gerekiyor. Evet, yardımcı oluyor bakın materyal. Bakın onluk sistemde sayılmış bu söylenenlerin hepsi günlük ama problem haline geliyor insanımız için çünkü düşünemiyor. Düşünme öğretilmemiş. Evet, bakın burada bu sayma sistemini çok iyi anlarsak onluk kaç deste varmış bakın. Evet, dört yüz otuz iki tane onluk deste varmış. Ne kalmış? Onluk deste oluşturmayan miktar ne? yedi.
Evet, şimdi anlamış oluyoruz sayıları. Çöz, bakın matematik diliyle nasıl anlatalım? Şimdi bakın burada yeni bir ilişkilendirme ve yeni bir keşif yaptım bakın. dört bin üç yüz yirmi yediyi ona böldüğünüz zaman bakın ne kalıyor? dört yüz otuz iki. dört yüz otuz iki bakın tam değer fonksiyonu, tam sayı, tam değer fonksiyonu, tam sayı, sayma. Evet, dört yüz otuz iki bakın. Kaç tane onluk destenin olduğunu sayıdan direkt anlayabiliyoruz. Bakın dört bin üç yüz yirmi yedi sayısını okur okumaz bu miktarın içinde dört yüz otuz iki tane onluk deste var demek. Şimdi anladım. Evet, bir toplulukta bin yirmi üç nesne sekizlik sayma sistemiyle sayılıyor. Bakın bunu kolaylıkla yazabiliriz daima. Sayma bilmeden sayı anlaşılmaz. Sayı öğretilemez de. İşte bölen nedir, bölüm nedir, kalan nedir? Bakın sayıyı şimdi anladım. Böleni, kalanı, bölünmemeyi ne anlama geldiğini şimdi anladım. Bakın buraya bakar mısınız yani? Bu akıllı materyaller bakın tarafından üretiliyor. Bu iki aydan fazla sürdü bu materyal üretimi. Evet, buraya bakar mısınız bakın. Bakın nasıl ilişkilendiriyor bak. dört yüz otuz iki tane onluk deste olduğunu, yedi tane de onluk deste oluşturmayan birlikler olduğunu söylüyor. Demek ki bakar bakmaz anlamam lazımdı. Böleni, kalanı, her şeyi bakın. Bölümü, böleni, kalanı, sayıya bakar bakmaz anlamam lazımdı. Evet. Evet. Demek ki bilgi keşfine, sorgulamaya, aklı kullanmaya dayalı eğitim yapmadığınız zaman sadece öğretim yaparsınız. Yani bilgileri ezberletirsiniz. Evet, şimdi e, sosyal medya ortamlarına da fikir olarak bunları yazdım. Şimdi bakın eksi yüz ile artı yüz arasında iki veya yedi ile bölünen, yani sözel ifadelerle matematik ifadeyi ilişkilendiremediğimiz zaman yine anlamlı öğrenme olmaz. Bakın. Eksi yüz artı yüz arasında iki veya yedi ile bölünen kaç tam sayı var? Eksi yüz artı yüz arasında iki ve yedi ile bölünen kaç tam sayı var? Bakın. Veya ve mantıkta bunlar soyut ve anlamsız bir şekilde öğretiliyor. Hayatta insana fayda verecek, realistik, gerçekçi, anlamlı, derinlemesine Efendim bir öğretim sistemine, düşünme sistemine ihtiyaç var ki bunu da uluslararası konferanslarda anlattım. Sorgulayıcı öğrenme, problem çözme sistematiği oluşturdum. Yayında duruyor. Dolayısıyla bakın bu veya, bakın bu da V, veya V, veya V. Demek ki mantığın için öğretmemiz lazım. Bu ne anlatıyor V veya bakın. Evet, iki tane önermemiz var bakın. iki veya yedi ile bölünen diye bakın. Bunlardan birinden biri doğru ise sözümüz hüküm olarak doğru bir şeyi anlatıyor. Bakın birinden biri. Efendim bu V'ye baktığınız zaman ikisi de aynı anda oluşuyorsa doğru. Gerçekleşiyorsa doğru. Onun dışındakiler peyderpey birinden birine bağlı sonuçlar doğru değil. Doğru bir sonuç vermiyor. Şimdi bunu matematiğe uyguladığın zaman bakın çarpmaya karşılık geliyor V. Bakın iki ve yedi ile bölünen sayı demek ara kesit demek. Yani iki çarpı yedi on dört ile bölünecek demek. Peyderpey bölünmeyecek, parça parça bölünmeyecek. İkisine birlikte yani V, yani çarpma. Çarpmanın ara kesit olduğunu anlayabildiniz mi? Mantık öğretmeden matematik ezberletelim. Tabii ki bir şey öğretemezsiniz. Tabii ki bir davranış değişikliği olmaz. Eğitim olmaz. Öğretim olur yani. Şartlı refleks yoluyla veya görsel yolla öğrenmeler olur. Evet, umarım bir faydam olur diye, bilimsel anlamda bir katkım olur diye çok sıkıntı çekerek üretildiğini bilmenizi isterim. Burada V'ye baktığın zaman birinden biri gerçekleştiği zaman problem yok. O halde tek tek hesaplayabilirim. Evet, çözüme bakalım şimdi bakın. iki ve yedi ile bölünür demek. Sayı hem çift hem de yedi ile bölünür demek. Bakın anlam verme, yorumlama, aklı kullanma. Bakın hem çift hem yedi ile bölünecek demek. V dediğiniz zaman bakın V. iki ve yedi ile bölünür demek. Sayı hem iki ile hem de yedi ile tam bölünecek demek. Yani ara kesit iki çarpı yedi on dört ile tam bölünecek demek. Parça parça bölünecek değil. on dört ile tam bölünecek demek. Yani tam bölünür demek n sayısı on dört ile böldüğünde kalan sıfır olur demek. Matematik dili ve sözel ifade birlikte verilecek. Birlikte ilişkilendirilip verilecek ki anlamlı olsun. Çocuk anlamlı öğrenebilsin insanlar. Ve bakın veya ve veya iki ayrı şey, ve birlikte. Ara kesit birlikte. Dolayısıyla matematik öğretmek Evet, matematik öğretmek değil, matematik yapmak gerekiyor. Evet, bu şekilde ilişkilendirerek, aklı kullanarak bir sonuca gitmek gerekiyor. Şimdi bakın sıfır ile yüz arasında on dörde bölünen kaç sayı var? Bu tam, tam değer fonksiyonunu sizlere söylemiştim. Bakın yüzü on dörde bölerseniz efendim iki ile sıfır ile birin bölünmesi, efendim bölmesi vesaire özel bir durumdur. İstisna tutmak gerekir bütün tabanlar için. yüzü on dörde böldüğünüz zaman ara kesite çarpmaya yani yedi tane oluyor. Bakın bu yedi rakamının anlamı budur. Tam değer fonksiyonu bakın keşfettim size. Burada kullanıyorum. bir milyona kadar kaç tane var deyince demek ki öyle oturup sayarak yüze kadar filan yaptığınız gibi bir düşünceyle bir sonuca varamayız. Küllü düşünme, holistik kavrama, düşünme olmadan üstesinden gelemeyiz. Matematik yapmakla ancak başa çıkabiliyoruz. Evet. Ee, bakınız. Evet. V kümelerde kesişim, ara kesit veya ise birleşim, toplama anlamına geldiğini bu şekilde öğretmemiz gerekiyor. Konumuz bölünebilme, başka şeyleri karıştırmayalım. Hayır efendim. Her şey birbiriyle bir bütün oluşturur. Her şey birlikte ilişkili öğreteceğiz ki gerçeğe varalım. Hakikat buradan çıkar. Bilimsel sorgulama budur zaten. Matematik, okur yazarlık öğretmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bunları sayma filan problem değil. iki veya olunca bakın ayrı ayrı. iki ile kaç tane bölünen var bakın. yüzü ikiye böldüğünüzde söyler. Tam değer fonksiyonu zaten söylüyor. Keşfettim, söyledim. yüzü yediye bölerseniz kaç tane yedi ile bölünen olduğunu tek tek söyler. Efendim ara kesitte kaç tane var sorusuna on dörde bölerseniz de hem iki ile hem yedi ile hem çift hem yedi ile bölünen sayılar. Dolayısıyla sorulan soruların bir anla, e, önemi yok. Siz anlamlı düşünüp ilişkilendirip bilgileri keşfedebiliyorsanız, matematik yapabiliyorsanız problem olmaktan çıkar. Anlamadığımız için problem var. Anlatamadığımız için problem var. Demek ki okuryazarlık olmadan matematik öğretiyorum, kuralları ezberletiyorum. Böyle bir öğrenme olmaz. Evet, şimdi eğitim açısından baktığımızda bakın sorgulayalım. Bir bilimsel ve üreten bir toplum niye olamıyoruz? Böyle bir eğitim tarzı olmadığı için olamıyoruz tabii. Globalleşmenin Türkçesi de düşünemeyen, üretemeyen milletlerin mutlu olma şansı yoktur. Kimse de bu şansı vermez anlamına geliyor.
Evet, akıllanıp eğitimimizi buna göre şekillendirip milletimizin geleceğini garantiye eğitim yoluyla almak zorundayız. Matematik ve pozitif bilimlere gereken önemi vermezseniz sizin de öneminiz azalır. Matematik ve pozitif bilimleri dışlarsanız tarih tekerrür eder. Evet, bakın öğrenme nedir sorusuna bir fikir, olgu veya probleme karşılaştığımız bir duruma uygun gerçekçi bir matematik modelin zihinsel modele, evet, zihinsel mental model şekline dönüştürülmesidir ki beyin yaratılıştan bu kabiliyete sahiptir. Evet, anlamlı öğrenmek için matematik modelleme, matematik ifade etme, matematik anlam verip soyutlama, matematik diliyle ifade etme demektir. Matematiği keşfederek öğretme, nihayet anlamlı öğrenip öğrenmenin ne olduğunu öğrenme, öğrenmeyi bir tanımlayabilmemiz lazım ki ne yaptığımızı insanlara anlatabilelim. Ne yaptığımızdan bir hayır sonuç görebilelim. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Demek ki öğretim yaparken öğretim eğitim içindir. Eğitim yapmamız gerekiyor. Bu yaptığım bunun en uç örneklerinden biridir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzlemeye lütfen devam ediniz.